Sonbahar her zaman hüzün ve ayrılık demek değil. Sonbahar, kavuşmak, yeniden başlamak, yeni planlar yapmak ve yeni ufuklara yol almak demek. İşte umut dolu bir sonbahar sofrasıyla yine birlikteyiz. KM Home Collection bu sefer kızıl sonbahar yapraklarıyla keten peçeteler ve Amerikan servisler hazırladı sizlere. Pampaslar ve pastel renkli güllerle donattığımız bu özel sonbahar sofrasında sonbaharın o umut dolu ışıltılarını hissedebiliyorsunuz. Aslında sofrayı kişiselleştirmek hepinizin kendi elinde. Bir yerden yola çıkıyorsunuz. KM Home Collection'ın ürünlerinden birini seçerek onun etrafındaki temaları kendi zevkinizle donatarak kendi kişisel sofranızı hazırlayabilirsiniz. Ben sadece sizlere bir yol göstericiyim. O zaman yeni planlar yapalım, yeni umutlar taşıyalım ve sevdiklerimizle harika bir sonbahar yaşayalım. Sonbaharda yeni ufuklara.